TAV Havalimanları 2023 ilk çeyrekte İş Yatırım'ın 35 milyon euro, piyasanın 33 milyon euro zarar tahminlerinin üzerinde 45 milyon euro net zarar rakamı açıkladı. Şirket 2022 ilk çeyrekte ise 22 milyon euro net zarar rakamı kaydetmişti. 2023 ilk çeyrek net zarar rakamındaki bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla olan kötüleşmenin nedenleri olarak finansman giderlerindeki artış, deprem vergileri nedeniyle artan vergi gideri ve artan iştirak zararları gösterilebilir. Nitekim İş Yatırım olarak tahminimizin üzerinde gerçekleşen iştirak zararları da ki bu da deprem vergilerinden kaynaklı net kâr tahminimizdeki sapmanın temel nedenini oluşturmaktadır. TAV 2023 ilk çeyrekte beklentilerin biraz üzerinde Almatı Havalimanı'nın güçlü performansı, yolcu trafiğinde devam eden toparlanma ve hizmet şirketlerindeki büyüme kaynaklı yıllık bazda %68 artışla 251 milyon euro satış geliri elde etti. 2023 ilk çeyrek konsolide FAVÖK rakamı ise genel anlamda beklentilerle uyumlu, yıllık bazda %34 artışla 44 milyon euroya ulaşırken FAVÖK marjı 2022 ilk çeyrekteki %21.8'den 2023 ilk çeyrekte %17.4'e geriledi. Şirketin net borç pozisyonu 2022 ilk çeyrek sonundaki 1.65 milyar eurodan 2023 ilk çeyrek sonunda 1.74 euroya arttı. Net finansman giderleri 2023 ilk çeyrekte brüt borç tutarındaki 118 milyon euroluk artış, borçlanma oranlarındaki yükseliş ve 4.3 milyon euro kur farkı gideri neticesinde yıllık bazda %66 artış ile 41 milyon euroya yükseldi. TAV 2023 yılı için daha önce de paylaştığı 91 milyon yolcu sayısı, 1.23 ila 1.29 milyar euro konsolide satış geliri ve 330 ila 380 milyon euro konsolide FAVÖK rakamı hedeflerinde değişikliğe gitmedi. TAV için hisse başına 140.85 TL hedef fiyatımız ile al tavsiyemizi koruyoruz. Hisse dün endeksin %0.8 üzerinde performans gösterirken son bir haftada ise endeksin %2 gerisinde kaldı.